Size rüzgarlı bir yaz günü Hollanda'dan sokak manzaraları. Şöyle bir kapı gördüm. Şu kapıyı açıp içeri gireceğim. Ve size bir sürprizim var arkadaşlar. Bakın sizi burada kimlerle tanıştıracağım. Bakınız bu binanın altında böyle kitaplar var. Sanırım buradan açıp alabiliyorsunuz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Amsterdam'da ikinci günüm. Buraya resmen kış gelmiş durumda. Rüzgar felaket esiyor. Yaz günü kışı yaşıyoruz. Şimdi hostelden yürüdüm. Başka bir yere yürüdüm. Burayı ilk defa deneyeceğim. Burada ücretsiz feribotlar var. Ücretsiz feribotlar var burada. Şimdi burada feribot bekliyorum. Bu feribotla e, merkez taraflarına geçeceğim. Daha önce yürüdüğüm yer başka bir yerde. O feribot daha kısa bir mesafede, mesafedeydi. yirmi dört saat var ama bu da saat ona kadar varmış. Bir de bunu deneyelim dedim. İşte feribot geliyor. Şurada gözüküyor. üç dakika yirmi saniyesi varmış kalkışa. Böyle feribotlar var işte farklı noktalarda. Bunlar ücretsiz çalışıyorlar. Bu belli bir saate kadar çalışıyormuş. Saat ona kadar ama daha ileride biraz daha uzak mesafede Central Station'ın orada yirmi dört saat çalışan feribot var. Evet, feribota bindik. Rüzgardan kurtulduk biraz. Şimdi devam ediyoruz.
Ve arkadaşlar feribot kısa sürede hemen geldi. Buraya çıktık. Size rüzgarlı bir yaz günü Hollanda'dan sokak manzaraları. Çeşit çeşit bisikletler var burada. Yaşlı insanlar dahi bisiklet kullanıyorlar. Hem de hızlı. Alışmışlar demek ki. Genç yaşlardan beri bisiklet kullandıkları için. Bakınız bu binanın altında böyle kitaplar var. Sanırım buradan açıp alabiliyorsunuz.
Şöyle bir kapı gördüm. Şu kapıyı açıp içeri gireceğim. Mis gibi kokuyor çiçekler. Çok güzelmiş. Bakınız, incirler de olmuş. Daha doğrusu daha olacak. Büyümüş bayağı. Tekrar geldiğimiz yerden çıkalım. Ama şuradaki bak şu evi görün. Şu ev gerçekten çok güzel. Bina. Arnavut kaldırımı bir sokak. Ve size bir sürprizim var arkadaşlar. Bakın sizi burada kimlerle tanıştıracağım. Burası küçük bir çiftlik gibi. Başka hayvanlar da var. Bakın tavuklar var orada. Tavşan var. Arkada.
Ali Baba'nın çiftliği gibi. Aa, şurada bir de kıyafet giymiş bir domuzcuk var. Bakın burası gerçekten Ali Baba'nın çiftliği gibi. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde domuzları var. Bakın her şey var. Şurada güzel çiçekler gördüm şurada. Bakın burada da neler var neler. Size doğru geliyor. Şu küçük sevimli keçiyi gördünüz mü? Sakallı keçiyi. Evet, Ali Baba'nın çiftliği böyle bir yerde. Böyle bir yer Ali Baba'nın çiftliği. Aa, daha bitmedi. Burada da var bir şeyler. Arkadaş ne kadar güzel çiçekler böyle bunlar. Harikulade çiçekler. Bakın burada kameraya bir el sallayın. Çiçeklere bayıldım. İnsanın ruhunu açan çiçekler burası. Bu çiçekler.
Ekolojik bir çatı yapmışlar. Bakar mısınız? Botanik bahçesi gibi. Bulunduğum bölgede envai çeşit bitkiler var. Rengarenk, çeşit çeşit. Her taraf zaten yemyeşil. Bakınız. Hepsi birbirinden farklı. Tabiatın tüm güzellikleri sanki buraya toplanmış. Bakınız. Arkadaşlar tabi burası denizci bir millet ve bunu binaların üstünde bazı şeylerden, resimlerden görebiliyorsunuz. Şu ağacın heybetine bakın. Ne kadar heybetli bir ağaç. Kocaman. Dev gibi gövdesi var. Bakalım nereye çıkacağız? Saç baş dağıldı rüzgardan. Anormal soğuk bir hava var arkadaşlar ve on dokuz derece. Yani Haziran ayının yirmi dördünde böyle bir hava biraz garip. Şöyle güzel bir sokağa çıktım. Caddeye çıktım daha doğrusu.
Şu binaya bakar mısınız?
Kan je niet voorschieten dan? Nee. Wow, ga niet flikkeren.
Binalar çok güzel.
Arkadaşlar, arkamdaki bina Central Station. Amsterdam'ın merkez tren istasyonu. Daha doğrusu burası tren garı. Merkezde bulunuyor tam. Tam karşı tarafında e, aradaki sokaklar, caddeler cıvıl cıvıl. Bütün yani şehrin çarşısı şu karşı bölgede. Zaten size bütün Interrail macerasının tamamını e, günlük notlar halinde anlatmaya çalışacağım demiştim. E, pek kolay olmuyor tabii, burada her zaman e, uygun olmuyor, olmuyorsunuz. Her zaman müsait olamıyorsunuz. Seferi olduğunuz için yolculukta kolay da değil. Ama yine de size her şeyi anlatmaya çalışacağım. Bugün biraz rahatsızım aslında. Kendimi çok iyi hissetmiyorum. O yüzden biraz keyifsizim. Ama daha sonra daha iyi videolarla karşınızda olacağım. Burada bakın, alt geçitte duvarlarda Portekiz'in seramik sanatı Azulejo. Bu Portekiz menşeli bir sanat. İspanya'da da var. Ve burada gördüğünüz gibi güzel bir örneği var.
Geçti sabır ile beklenme, hareket et, harekete geç. Bakma ileriye geriye, hayat harika bir hediye. Düşünme, takılma, takma ve yaşa.
C'est fini, n'attends pas patiemment. Bougez, bougez, bougez. Ne regarde ni en avant ni en arrière. La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas, ne t'inquiète pas et vis. Tout commence en toi, dans ta tête, dans ta tête. Tu es dans ce vieux café à Paris.